Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın yirmi dördü Pazartesi iki bin yirmi beş arkadaşlar. Mart'tır arkadaşlar. Biz Mart ayındayız, Ramazan'dayız. Hayırlı Ramazanlar olsun. Binlerce Ramazanlar size nasip olsun arkadaşlar. Ve üçüncü kanalıma, Falcı Anne üçüncü kanalıma destek verin, yorum yapın, takip edin. Allah rızası için Allah sizden razı olsun. YouTube'da Falcı Anne sizi davet ediyor arkadaşlar ve bine çıkarın. Allah rızası için ücretsiz herkes abone olabilir biliyorsun. Bedava abone olabilirsin. Binlerce insanlara günde ve abone olursun. Abone olanlar da Allah razı olsun. Rabbim onların gönlüne göre versin Rabbi. Ve şimdi geneldir, topludur. Herkes için bir şey içinde var. Önünüze çıkmışsa arkadaşlar demek ki bir şey var içinden sizin için. Bakalım şimdi neler var size göstereceğiz. Demiş falsız kalma, fala inanma. Nedir haliniz? Çıksın falınız. Görüyorsun, fincanı göstereceğim size. Maşallah çok güzel görünüyor. Ve gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi yorumlama başlayacağız. Falcı anneniz elinden gelene kadar her gün taptaze size bir fincan veriyor. Herkes için niyetleniyorum. Kim izlersen o dakika, o saniyenin enerjisi olsun. Ama her gün bir tane veriyorum ve karşılıksız biliyorsun bedava elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar üç niyetiniz var. İki yolunuz, üç yolunuz var. Bir hurus yolunuzda durmuş. Bir kişi de tilki gibidir. Haber var yolda. Bir yola gideceksin uzak bir yere. Sıkıntıların biraz hane dişine dökülmüş. Biraz da kara kara düşünüyorsun arkadaşlar. <clears throat> Devenizin sırtı yüklü var. Yük var. İki yerden göz olmuş sizin üstünüze göze gelmişsiniz. Ve güzel haberler de var. Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Bir kocaman bir kapı var. Biri de araba binmiş size gelecek. İki telefonunuz var. Bu telefon haberi hayırdır. Güzel haberler, iş haberi alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar küçük bir balık, büyük bir balık hayatınıza geçecek bir maddi durumdur. Elinize düşecek doğrusu. Buradan e, küçük bir sıkıntı var. Bu sıkıntı da kapının dışındadır, atarsınız ve Allah'ın izniyle kara kara düşünmenize gerek yok. Bu karamsarlıktan çıkmalısın, kendini mutlu etmelisin, kendini düşünmelisin, daha fazla düşünme.
Biraz buradan e, kararsızsın, bir karar vereceksiniz. Bak görüyorsun, buradan haber hemen hemen size geliyor. Ve bir gene yolculuk var, gene bir dedikodu konuşuluyor. Bazı kişiler güvenme, her şeyinizi anlatmayın. Sanki etrafınızdaki kişi bilgi sizden alıyor, başka yere aktarıyor. Ve kendinizi de çıkmasa koymanıza gerek yok. Haber bekliyorsun, o haber gelecek. Arkadaşlar e, gece bakıyorum, e, bana ulaşmak isteyenler yirmi dört saat yani onlara hazırım. Ramazan'dan gece ama Ramazan'ın dışından gece gündüz bakıyorum. Hem gece bakıyorum hem gündüz bakıyorum. Arkadaşlar ben canlı yayın hiç yapmıyorum. Öyle TikTok'ta falan yapmıyorum arkadaşlar. E, sadece e, parça veriyorum. Size söyleyeyim. Başınızı arattım. Özür diliyorum sizden. Hepinize Allah razı olsun. Ve buradan da bir haber var. Geliyor, bekliyorsun. Bu haber de sizi bayağı mutlu edecek gibi. Bu rahatlama olacak. Biliyorsun aradığın cevaplar sanki kendin içinde saklıdır. Geçmişte yaşadığı sıkıntıların sanki meyveleri gerçekten e, ve almak üzerine önce ince, inançlı olmalısın. İnançlı olmazsan bu meyveleri alamazsın gibi. Ve neden korkuyorsun? Biraz güveni sarsılmış gibi görünüyor. Neden? Bir şey bitmesinden ya da ayrılıklardan korkuyorsun. Biraz sakin olsanız daha iyi. Kendine biraz inan, planlarını biraz sessiz sakin ol ve sanki farkında değilsin ama herkesin gözü sanki senin üzerinden görünüyor. Bunun için her şey sanki seni izliyorlar ve en büyük korkuların nedir? Başarısız olmak değil. Sen başarıya ulaşsan da yolun sanki diyorsun ki diyorsun ki yolculuğum yalan çıkacak ve bu işi yaparsan hile girecek. Bayağı kafan karışıyor. Arkadaşlar şimdi bu korkuların sanki seni durdurmanızı izin verme. Kendini ihmal etmeyi bırak. Maddi ya da manevi kaybınız olmuşsa yaşamışsın bayağı. Ama şunu kabul et. Bazı sanki sorunlar biraz kendinden de aramalısın. Her şeyi başkasından bekleme doğrusu. Herkes senin gibi iyi niyetli değil. Her tatlı söze, her gülümsediğin kişiye güveniyorsun, inanıyorsun. Bu seni zayıflatıyor. İçinizdeki macera ruhunuz Sanki sizi ileriye taşıyacak. Kendine bir çeki düzen vermelisin. Ve gerekirsen onlar gibi acımasız da olabilirsiniz. Ve çünkü hayat böyledir. Es istesen istemezsin gibi. Ateşten ateşten karşılık ver. Çünkü kim sana ne veriyor sen de onu ver. Biliyorsun. Her gerçek seviyorsa sana yaptıkların yani hatalarını bilecekler, pişmanlık duyacaklar, senden özür dileyecekler. Her bilmiyorsan zaten olma. İnsanları kaybetmekten hiç korkma arkadaşlarım. Yani size söyleyeyim çünkü kendini kaybetmekten yani e, koru. Ve kendin gibi böyle düşün taşın ol. Bazı şeyler ne yaparsan yapsan bitecek zaten. Bunun için her son bir başlangıç hayatı e, olabilir sizden canım. Onun gibi daha güzel yollar, daha temiz e, başlangıçlar bu hayatta sana bambaşka bir bakış açısı size verebilir. Ve daha güzel, sevdiğin, arzuladığın ne varsa zamanı geldiğinden senin olacak. Ve bütün yüklerini atacaksın ve güzellikler senin önünüzde olacak Allah'ın izniyle. Ve burada iki deve var, peş peşe geliyor. Bu devede kapı açıktır, bolluk berekettir. Bir bayan oturmuş sanki ağlıyor, üzüntülüdür. Bir mahkeme kapısı açıktır. Bir sanki biri hapiste çıkıyor, ailesinden mutluluk ve rahatlama olur. Buradan biraz e, sanki kendini üzüyorsun ve üzmüşsün nedense bir üzgünlük halindesin. Arkadaşlar biraz cesaretini toplasan, biraz harekete geçersen oldu. Kendine güven ve harekete geç. Beklendiğin işler, kutlamalar, mutlu zamanlar, sevdiğin kişilerle sanki mutluluk yaşayacağın gibi seni bekliyor. Ama biraz dikkat et. Her fırsata atlamamalısın. Biraz düşün taşın gene. Bazı zamanlar sanki göz boyalaması önünüze gelebilir. Doğru bir şey olmayabilir. Böyle düşün taşın yeni. Hislerine çok güvenlisin. Çok da rekabetçi bir kişiliğe sahipsin ve doğrusu ve biraz bu seni rahatsız ediyor. Biraz sanki sen biraz uzaklaşsan, biraz büyük tartışmalardan yani çıkabilirsin ya da geçmiş olan. Her şey bir sonu var, bir başlangıcı olacağın görünüyor.
Her geçmişte ağırlık, ağırlıkları geçmişte bırakırsan ve yeniden küllerinden doğacaksın. Yeni sahtekar kişilere dikkat edin. Yeni hayatında o insanlara yer yoktur. Kendine şüphe etmeyecek kadar başarılı dolu bir hayat sizi bekliyor. Bazı önemli seçimler sizin önünüzden olabilir. Sen o kadar yorulmuşsun ki artık karar vermeye zorlanıyorsun. Ve o zehir gibi e, gerçek e, zekanı kullansan çabuk öğreniyorsun. Parlak fikirlerin ve güneş gibi parlayacaksın. Bazı kişiler seni hırslı görüyor ve sanki diktatör görüyorlar seni. İçten içe seni mutlu ediyor. Ama çok arkandan dedikodu da yapıyor. Sanki işleri güçleri sen olmuşsun. Gece gündüz senden bahsediyor. Sen takılma onları. Tutarslı ve hırslı ol. Her şeyi toparlayacaksın. Biraz da sanki kendini unutma. Hayat sana cömert davranacak. Sadece dengeyi bir kişiyle sağlansan yeter gibi ve daha iyi olur diyor. Beklendiğin fırsatlar kapına geliyor. İş fırsatı olabilir, aşk fırsatı olabilir, daha hangi bir şey olabilir gibi. Ve zenginlik ve mutluluk bir döneme giriyorsun. Yaşadığın bazı sorunlar, sen dünya farklı gözlerle bakacaksın. Bir rahatlama olur. Bu süreç sanki bir yol var önümüzde, gidersiniz. Bu arda arda sevinç ve kutlama olacak, sevdiğin kişilerle sevinç yaşayacağın görünecek ve buluşmalar görünüyor ve her şeyi sanki düşünen birisin. Bu yüzden de bazı insanlar da biraz sanki seni acımasız görüyor. Halbuki çok iyi ruhlu bir kişiye sahipsin. Sen acımasız değilsin. Onlar sadece ne yaptan bilmeyen insanlardır. Öyle bir noktaya geleceksin ki kendinle gurur duyacaksın, İnanmayacaksın. Çok da güçlü, kararlı bir kişiyle tanışacaksın. O kişinin isminden A, S, G harfi olan bir kişi, kadın, erkek fark etmez. Hangisidir size söyleyeyim.
Eski kafalı dırdırcı, sadece kendini düşünen bir fırsattan size gelecek öyle biri. Sen zaten bu kişiden sanki böyle e, açgözlüğü ve e, seni itmiş, böyle içine kapanmış zaten bir duruma gelmişsiniz. Ama ancak bunu son vermelisin. Geçmişini, eski günleri düşünmemelisin. Artık onlardan arındır. Hepsi bir bahçeye koy. E, bahçe var ya, bahçe değil. Bahçeye koy, bir çuvala koy, çöpe at. Rahat da geçmişinden iyi olur. Kaderinizden e, sanki sürekli üzüntü, keder, dert olmuş geçmişinden, buradan iyi gelmeyen her şeyden arındırmalısın. Ve öyle önüne fırsatlar çıkabilir. Biraz da dikkatli olacaksın gibi bu seçimler doğru yola götürecek ya da yalan dolan bir oyuna gireceksin. Bunun için dikkatli ol. Sen çok naziksin, çok hassassın, çok duygusalsın. Bunun için ve böyle uyumsuz kendini hissediyorsun. Bir yere gidiyorsun, diyorsun eve gideceğim, çabuk gidiyorum. Çünkü kendini oraya ait hissetmiyorsun. Bir de bazı zamanlarda çok böyle kızıyorsun. Kendi kendine diyorsun her şeyi geride bırakıp çekip gideyim. Ben kızıyorsun yani. Bir de geçmişte anlaşmazsızlık yaşamış olabilirsin. Ve ne yaşarsan yaşa, unutma ki kaderinden, her şeyden arındıktan sonra şanslar, fırsatlar kapınıza gelecek. Ve başarı hayatınızdan ve olacağı görünüyor yani. Bir de çok iyileşme bir döneme geçmişsiniz ve ama unutma, her zorluğun bir güç var. Siz bu güçle her zaman iyileştirmeye başlamışsınız. Yani bir karar vereceksiniz gibi ilişkinizden bir tıkanıklık var. Ya da hayatınızdan bir seçim yapmak istiyorsan artık bunu e, düşüncelerinizi toplamak istiyorsun. Bir adım atmak istiyorsun ama tereddüt ediyorsun. Acaba iyi mi kötü mü, atayım atmayayım, ne yapayım gibi. Bu biraz daha geçmişteki sorunlardan kaynaklanıyor. Çünkü o geçmişler e, biraz güveniniz kırılmış geçmişte o olaylardan dolayı.
Kendini ondan kötü hissediyorsun. E, her başına geldiğin şeyler bir derstir. İnsanın başına bir şey gelmeden insan bilmiyor. Yani başına geleceklerine tecrübeli ders alıyorsun. Daha tek, daha iyi yani adım atarsın. Artık demiş ki bir şey önünü kapatmazsanız tarih tekrar önüne gelecek. Hangi zorluklarla karşılaşırsan karşıla arkadaşlar, sabır senin en güçlü silahın olacak görünüyor. Ve sabır zor olabilir ama ona değer. Sabrınızın sonunda bir mükafat alacaksın. Kafanızdan durup e, böyle dönüp dolaşan bazı sorunlar, düşünceler var. Bunu niye böyle düşünüyorum? Böyle bir kenara koy, e, sormayın yani bunu. Yani içinden sanki en iyi zamanındasın, böyle biraz kendi kendine içinden sor. Düşün, taşın. Kendinizi kefş et, düşün, kendini fark et. Her şeyden önce biraz rahatlama, biraz zaman kendine vermelisin. Ve artık bu akışa bırak, bu yükü üstünden at. Ve bunu planlarınızı ve azimle ve sabırla yaparsa her şey sizin olur. Her yeni gün, yeni fırsat, yeni başlangıçlar, yeni mutluluklar olur. Ve bir adımda atmalısın bir kişiye. Bu engeller sizsiniz ve Allah'ın izniyle daha iyi olacağın görünüyor. Şimdi buradan da gördüğüm kadar diyor, kalk sirkelen, artık güçlüsün. Bir türlü sanki kullanamıyorsun bunu. Cesaretin nereye kaybolmuş görünüyor. Belki çok fazla hayat kırıklığı yaşamış olabilir. Bazı kişiler ihanet etmiş olabilir, seni üzmüş olabilir. Hala sen bunları düşünüyorsun. Hala sanki önünü kesiyorsun. Bir oradan dur. Düşün, taşın. Hayatınıza engel olamadı. Niye sen kendin engel oluyorsun kendine? Sen kendi kendine kendine engel oluyorsun. Çünkü akıntılar sanki böyle iyi gelmeyen, sıkı sıkı tutmuşsun. Size iyi gelmeyen çöpe at canım. Rahatla. Bir düşün, taşın, alışkanlık gibi sanki gerçekte ya da sen istiyorsun. Ya e, bir sorumluluk taşıyorsun ya da her şeyi diyorsun ki geçmiş her şeyi bırak, hayatınızdan çok güzel kapılar açıyorsun ama hala kırık dökük kapıların önünden bekliyorsun.
Aile çevrenden biraz sıkıntı sorunlarım var. Şimdi tabağınıza bakalım. Allah'ın izniyle. Gördüğün kadar yüz yüze iki kişi görüşme var. Buradan e, tavus kuş var, karga var. E, göze geldiğiniz sıkıntı var. Ve biri de sana haksızlık yaptığını düşünüyorsun. Sanki diyorsun ben yanlış düşünüyorum. Ya da insanlar bana haksızlık yaptı. Biraz düşünüyorsun. Kendini sorguluyorsun bunu. Ama bunu unutma. Adalet yerini bulacak. Sen sadece doğruyu düşün ki gereksiz tartışma olma. Bir de bir, bir sanki bir e, para elinize gelecek bekliyorsun ve Allah'ın izniyle neyi inanırsan zaten insanın başına o geliyor. E, onun için her zaman bolluk, bereket, mutluluğu düşünün daha iyi. Her şey geride kalsın, bazı şeyleri zorluyorsun. Sürekli sanki kontrol etmeye çalışıyorsun. Biraz daha bıraksan bir baktın oldu. Hayatınızdaki bazı insanlar, fırsatlar değişecek. Bunları direnmek yerine yeni kapılar aç, yeni mutlu ol ve mutluluk, özgürlük, yeni sanki çok güzel yenilikler hayatınızdan olabilir. Ve doğrusu arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese bir damla içindedir. Hepsi size uyacak değil ama sizin için. Kimin önüne çıkarsan hepiniz için bir şey var içinde. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve beni yalnız bırakmayın.